Evet sevgili dostlar, El Muktedir esmasının faziletlerinden bahsedeceğiz bu bölümde. Şimdi şöyle bir uygulama var. Eskiden Osmanlı döneminde, Selçuklu döneminde, daha doğrusu İslam'ın ayak bastığı Anadolu olsun, dünyanın dört bir yanı, bu bilgiler o dönemin insanları tarafından not edilmiş. Bakın, El Kadir esması, El Muktedir esması, iki tane ayrı tabağa. Beyaz porselen tabak olabilir, herhangi bir demir tabak da olabilir ama temiz olsun. Ne yapıyoruz? Şimdi önce El Kadir esmasını, El Muktedir esmasının Arapçasına internetten bakıyoruz. Kağıtla, mesela bir kağıda kalemle El Kadir, El Muktedir yazmayı öğreniyoruz. Öğrendin mi? Öğrendim. Ne yapıyorsun? Eline bir misvak alıyorsun ya da sulu boya fırçası alıyorsun, temiz. Gül suyuyla tabağın içerisine El Kadir yaz, tabağın bir tanesine, içine. Birisine de El Muktedir yaz. Yazdın mı? Çay bardağının içerisinde hazırlamış olduğun ılık suyun içerisine bir tatlı kaşığı bal katıyorsun. Onu şerbet haline getiriyorsun. Yarısını bir tabağa, yarısını diğer tabağa. İçindeki yazılar kaybolunca hastamız bunu ne yapıyor? Bismillahirrahmanirrahim şifa niyetine deyip içiyor. Bakın bunların hepsi çok eski kadim bilgiler. Sıhhat ve selamete kavuşur. Yani tıbbi anlamda zaten sen hastanelerde tedaviyle uğraşıyorsun. Bunlar da manevi reçete, yani destek, maddi tedavilere manevi reçete, manevi destek bunlarda. Yine kadim büyüklerimiz demiş ki düşmanlarınız olabilir. Mesela akrabalarınız içerisinde, arkadaşlarınız içerisinde, çalıştığınız iş yerinde birileri size düşmanlık, hasetlik, kıskançlık besliyor olabilir. Ee,